Nesine iki, Lig Beyaz Grup ekiplerinden Fethiyespor'un teknik direktörü Selahaddin Dinçel, hafta sonu oynanacak olan Beykoz Anadolu maçıyla Nurettin Çakır'ın Muğlaspor'a transfer olması hakkında konuştu.
Hafta sonu iç sahada Beykoz maçı oynayacağız. Ee, uzun zaman sonra e, kendi zeminimiz üzerinde bir maça çıkacağız. E, zeminimiz ilk yarı e, sonu itibariyle bakıma alınmıştı. Şu an iyi durumda, çok daha iyi durumda olacak. İnşallah hafta sonu iç sahadaki maçımızı on ikinci adamımızla birlikte kazanırız. Çalışmalarımız devam ediyor. E, maça üç gün kaldı. E, iki hafta iç sahada oynayacağız. E, dört haftalık süreçte e, bakıldığında üç iç saha maçımız var. Bu kağıt üzerinde avantaj gibi görünüyor ama kazandığımız zaman avantaj olacak. İnşallah bu süreci en iyi şekilde e, iç sahada geçmeyi düşünüyoruz. E, Nurettin devre arasında e, Muğlaspor'un böyle bir talebi olmuştu. E, fakat e, başkanımız ve yönetim kurulumuz e, bu konuyla ilgili e, Muğla ile olan dostluklarını da öne çıkararak, Muğla Fethiye e, kardeşliğini de öne çıkararak Nurettin'i e, Muğlaspor'a verdik. Sadece şunu söylemek istiyorum. Nurettin bugün Türkiye'de Muğlaspor'dan başka hiçbir kulübe gitmezdi. Ya Fethiyespor'da oynardı ya Muğlaspor'a giderdi. Muğlaspor'a da bu şekilde destek olundu. üç ay Muğlaspor'a hizmet edecek. Sezon bittiğinde de tekrar bizim aramızda olacak.